Ee, İtalyan birazcık düşündüm.
Çok düşündün. Education kanalına hoş geldiniz. Bugün bizimle birlikte İrem Doğan var. İrem, birazcık kendinden bahset bize.
Ee, merhaba, ben İrem Doğan. Cognitive Neuropsychology and Neuroscience'da ikinci sınıf master öğrencisiyim. Ee, şu anda tezimi yazmak için hoca bulmaya çalışıyorum. <laughs> Süpervizör bulmaya çalışıyorum. Öyle.
Lisansta ne okudun peki İrem?
Lisansta psikoloji okudum. Bursa Uludağ Üniversitesi mezunuyum.
Bu hafta sizlerle birlikte İtalya'da psikoloji okumak mı, Türkiye'de psikoloji okumak mı hakkında konuşacağız. Bunun için İrem'i seçtik. İrem'in ideal bir kişi olduğunu düşündük. Şimdi sana birkaç soru yönelteceğim. Senin de bunlara cevap vermeni istiyorum İrem.
Tabii ki de.
Şimdi İs- İtalya'da psikoloji okumanın avantajları neler senin için? Türkiye'den ne gibi farklılıkları var?
Türkiye'de hani aslında baktığında çok çok büyük bir farkı yok. Şimdi ben hani e, lisansımı Türkiye'de okuduğum için ikisini karşılaştırmam birazcık garip olur. Ama e, eğer ki lisansı da yurt dışında okuyayım, yüksek lisans yapacağım derseniz çok mantıklı. Çünkü burada e, üç yıl artı iki yaparaktan direkt kendi okulunda devam edebiliyorsun. O konu açısından avantajlı oluyor. Ee, bir de psikoloji çoğunlukla e, İngilizce dili üstünden ilerleyen bir bölüm olduğu için, çoğu makale öyle olduğu için aslında yurt dışında okumak ya da İngilizce dilinde yüzde yüz İngilizce'de okumak daha mantıklı. Ee, İtalya'da da genel olaraktan yani çoğu Avrupa ülkesinde staj bulma ihtimalin fazla.
Hı hı.
Ee, eğer ki İtalyancan da varsa <laughs> İtalya genelinde çok rahat bir şekilde e, staj bulabilirsin.
Peki senin Türkiye'den farklı olarak en çok dikkatini çeken şey neydi burada eğitim alırken?
Eğitim alırken Ee, biz bu yabancı öğrencilere çok fazla sınav olanağı tanıyorlar. Birincisi en güzel kısmı bu.
Evet, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Yani e, onun dışında bence hocalar daha samimi. Yani benim aldığım derslerdeki hocalar öyleydi. Daha samimiler, daha sıcakkanlılar ve gidip çok rahat bir şekilde konuşabilirsin. Mail de aynı şekilde hani geri dönütleri gayet hızlı oluyor.
Aynı fikirdeyim. Katılıyorum buna.
Ama işte Türkiye'deki hocalar hocadan hocaya göre değişiyor ama yani biraz daha sertler.
Hı hı. Peki pratik eğitim nasıl burada Türkiye'ye nazaran? Türkiye'de çok practical work aldın mı yoksa burada daha mı iyi? Bunun hakkında konuşalım biraz istersen.
Türkiye'de okuldan okula göre yine değişiyor. Benim okulumda zorunlu staj yoktu. Ama bazı okullarda mezun olmak için zorunlu staja gitmen gerekiyor.
Hı hı.
Ee, onu da senin bulman gerekiyor zaten. Ee, ama burada işte biz birinci sınıfın sonunda ikiye başlarken e, yeni bir tane yasa geldiğinden dolayı e, okul kendisi bir staj sağladı. Yaklaşık altı hafta e, işte süren bir staj oldu. Gayet güzeldi bence. Hani e, patoloji açısından çok fazla verimli olduğunu düşünüyorum. Bir de çoğunlukla terapilerde kullanılacak, daha çok clinical olaraktan staj aldık biz ama daha çok terapilerde kullanılacak yöntemlerden de bahsettiler.
Hı hı.
Vaka da fazla gördük yani. O yüzden güzeldi bence. Pratik olaraktan şu anda bir tek bunu sağlıyorlar. Hani staj zorunluluğu yoktu. Şu anda var. Mezun olabilmen için staj yapmak zorundasın.
Peki pratik eğitimin yeterli olduğunu düşünüyor musun İtalya'da?
Yani şu anda yeni başladığı için hani zorunluluk esası onu tam bilemem.
Hı hı.
Ama e, eğer İtalya'da devam etmek istiyorsan ve hani ben doktora yapacağım diyorsan, P H D yapacağım diyorsan e, özellikle de bizim bölümde herhangi bir labda çalışmış olman gerekiyor.
Anladım. Akademik kadro ve kaynaklar açısından İtalya'da psikoloji okumak mantıklı mı?
Eee, akademik kadro kaynaklar. Şimdi buradaki hocaların çoğu zaten profesör. Eğer hani bu konu hakkında profesörler olsun diye düşünüyorsanız evet çok mantıklı. Eee, kaynak konusunda da e, zorlanmanız gereken bir şey yok. Zaten kendileri ders materyallerini veriyorlar. Öyle hani benim kitabımı alacaksın, bu kitap zorunlu, sadece bu kitabı okursan geçersin gibi bir durum yok. Eee, Türkiye'de tabii ki de hani kaynaklar Türkçe olduğu için veyahut hani Amazon'dan ya da işte başka yerlerden bulabileceğin için rahat. Burada ben çoğunlukla hani okulun kendi avantajını kullanaraktan işte eee sitelere Eee, direkt okul mailim üzerinden giriş yaptığımda çoğu kaynağa erişim sağlayabiliyorum.
Hı hı.
Yani herhangi bir şey yapmama gerek kalmıyor.
Evet, gerçekten öyle bu arada. Çoğu akademik makaleye ulaşmanı sağlıyor okul mailiyle girdiğin şey. Bayağı uygulamalara da erişim sağlıyor.
Aynen.
Ben de bu konuda çok memnunum. Teşekkürler İtalya diyelim o zaman. Peki asıl bomba soru.
Hı.
İtalyanca bilmek şart mı yoksa İngilizce aldığın eğitimin yeterli olduğunu düşünüyor musun? Biraz bunun hakkında konuşalım.
Hmm. Yani İtalyanca öğrensen güzel olur.
Kesinlikle.
Ama yani sadece ben hani yüksek lisansımı yapacağım, geri başka bir ülkeye İngilizce esasını kullanan, ana dili İngilizce olan bir ülkeye gideceğim diyorsan öğrenmene gerek yok. Ama hani ben İtalya'da devam etmek istiyorum, işte P H D'mi burada yapacağım, burada kalmak istiyorum diyorsan okey hani öğren yani. Ama okurken, üniversite okurken herhangi bir şekilde İtalyanca ihtiyacın olmuyor. Hani tüm hocalar zaten İngilizce biliyor. Her şekilde İta- İngilizce iletişim kurabiliyorsun. O konuda bence zorunlu değil. Ama dediğim gibi devam etmek istiyorsan bir en azından B iki İtalyanca gerek. Özellikle de lablarda çalışmak için.
<laughs> Aynı fikirdeyim. Bence de psikolojinin İngilizce okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çoğu araştırma, çoğu da değil, neredeyse hepsi İngilizce.
Aynen.
Ve psikoloji İngilizce okumanın İtalyanca okumaktan daha kolay ve verimli olacağını ve daha çok çalışma kapısı açacağını düşünüyorum ben de.
Psikoloji alanında yüksek lisans veya doktora yapmak isteyenler için İtalya'nın sunduğu imkanlar neler? Senin kafanda opsiyon olarak bir şey var mı? P H D yapmak istiyor musun burada? Bize ondan bahset biraz.
Okay, P H D yapmam için eee, o biraz şey, düşünüyorum şu anda hani yapsam mı yapmasam mı? Dediğim gibi lab'a başvurmam gerekiyor. Çünkü benim herhangi bir lab geçmişim yok.
Hı hı.
Eee, onun için birazcık daha bir araştırma şeyindeyim. Ama eee, genel olaraktan eğer yüksek lisans eğitimine baktığın zaman Türkiye'de de olduğu gibi burada hani Erasmus yapabiliyorsun. Erasmus'un da ben mantıklı olduğunu düşünüyorum şu anda.
Peki Erasmus için nerelere gidebiliyorsun?
Eee, bizim okul yani Pavia Üniversitesi eee, şu anda Amerika'ya gönderiyor, İngiltere'ye gönderiyor. Sanırım Kanada'da vardı. Eee, ve Avrupa'da çoğu ülkeye gidebiliyorsun. Hani bu sadece eee, bir bölümü başka bir ülkede okumak olaraktan değil, normal stajını da yapabiliyorsun. O yüzden bence güzel bir avantaj.
Hı hı. Peki ders akreditasyonu hakkında ne düşünüyorsun? Yani burada aldığın dersleri Amerika'da saydırıp Erasmus'un seni kötü anlamda etkileyebileceğini düşünüyor musun? Yani dersler nasıl sence? Hiç inceleme imkanı oldu mu Erasmus sayfasını?
Yani akreditasyon konusunda bence bir sıkıntı yok. Çünkü hani bizim alan konusundaki bilgiler genel olaraktan stabil diyemem ama gelişmekte olan bir alan olduğu için her yerde aynı şekilde sen makaleyi bularaktan kendin denetim yapabiliyorsun.
Hı hı.
Ee, ama işte tabii Amerika şu anda psikoloji konusunda öncü ülke olduğu için Amerika'da gidip staj yapmak daha mantıklı, daha fazla yer var.
Hı hı.
Ee, yine eğitim konusunda da aynı şekilde. Ee, o yüzden ben bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani gayet güzel denklik oluyor.
Hı hı. Anladım. Şimdi biraz da kişisel sorular soralım sana bakalım. İtalya'da psikoloji okumak istediğin beklentileri karşıladı mı? Bize biraz ondan bahset.
Eee, aslında çok çok karşılamadı. Yani genel olaraktan çünkü hani klasik akademik eğitim alıyorum burada.
Hı hı.
Eee, ben normal üniversitenin sayfasındaki derslere baktığım zaman e, hani e, işte böyle daha fazla laboratuvar dersinin olduğunu düşünmüştüm. Çünkü hani lab da görmek istiyordum.
Hı hı.
Ama e, bizim bölümde öyle bir şey yok şu anda. Hani okulun sağladığı kendisine ait bir laboratuvar yok. Eğer P H D yapacaksan hani hocalarla, profesörlerle iletişim kuraraktan seni eliminasyon yoluyla kendi lablarını alabiliyorlar.
Hı hı. Anladım.
O yüzden karşılamadı. Yoksa genel olaraktan evet güzel bence İtalya'da hani psikoloji okumak. Zevkli.
Peki biraz da avantajlarından bahsedelim. Mesela psikoloji okumayı düşünen birine İtalya'yı neden tavsiye edersin?
Neden tavsiye ederim? Güzel soru. Hmm. Ee, İtalyan birazcık düşündüm.
Çok düşündün.
İtalyan hocaların aslında genel olaraktan tüm Avrupa ülkeleriyle iletişimi var. O yüzden hani e, kendilerinin yayınladıkları yayınlar da aslında çok fazla hocayla birlikte çalıştıkları için daha bakış açıları daha geniş oluyor ve daha fazla gündemi takip edebiliyorlar.
Hı hı.
Güncel olaraktan daha açıklar. Ee, ve hani avantaj olaraktan başka ne söyleyebilirim?
Ben bir şey söyleyebilirim bunun hakkında.
Tabii.
Mesela Avrupa içi geçişini çok kolaylaştırır İtalya'da eğitim almak. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aynen. Aynen bence de öyle. Yani e, mesela bu en son söylediğim kısım, en son söylemedim de bu staj zorunluluğunda da benim hatırladığım kadarıyla şu anda ben bu stajı tamamladığım için İtalya hükümeti direkt benim okuduğum bölümü, yani ben direkt normal sınavı geçerekten burada psikolog olarak çalışabiliyorum.
Çok güzel.
Aynen.
Şimdi sana asıl bomba bir soru soracağım. Çoğu insanın merak ettiği, kanalımızdaki çoğu insanın da öğrenmek istediği sorulardan birisi bu. Türkiye'de psikoloji okuyup İtalya'da yüksek lisans yapmak mı? Yoksa direkt İtalya'da lisans okumak mı daha avantajlı olur?
Eee, bence yapılabiliyorsa İtalya'da lisans okumak daha avantajlı. Ama Türkiye'de okumak istiyorum, hani kendimi eee, başka bir ülkeye gidecek kadar cesur hissetmiyorum ya da hazır hissetmiyorum şeklinde bir düşünceniz varsa Türkiye'de de hani yüzde yüz İngilizce olmak kaydıyla bir eee, üniversitede okuyabilirsiniz. Çünkü bizim bence ülkemizdeki en büyük sıkıntı çok fazla fakülte var. Yani çok fazla üniversite var ve üniversitedeki hocaların hepsine aşırı aşırı iyi diyemem. Yani kimse alınmasın ama <laughs> hani bir anda çok fazla psikoloji bölümü açıldı ve hani hocaların herhangi bir şekilde bir şey öğretebildiklerini zannetmiyorum.
Evet. Hı hı.
O yüzden gittiğin üniversite önemli bence. Hani on, üniversiteyi araştıraraktan karar vermeleri gerekiyor. Bir de kendileri ne bekliyor? Önemli olan o.
Bence de, ben de aynı fikirdeyim. Psikoloji eğitiminin Türkiye'de Türkçe alınmasının, sonra yüksek lisansın İtalya'da yapılması hakkında ne düşünüyorsun? Çünkü çoğu öğrencimiz İngilizce yeterli olmadığı için bir süre bekleyip ya da Türkiye'de lisansını okuyup sonra buraya yüksek lisans gel yüksek lisansa gelmek istiyor ve o arada İngilizce öğrenmek istiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ee, şöyle, eğer ki en baştan karar verdiyse ben işte yüksek lisansımı yurt dışında yapacağım şeklinde, hani kendisinin devam ettirdiği bir e, İngilizce eğitimi olabilir. Ama çoğunlukla dediğim gibi hani psikolojinin e, background'ına baktığın zaman, her şeyine baktığın zaman İngilizce bilmek zorundasın makaleleri anlayabilmek için. Sadece Türkçe sadece Türkçe makaleyle, Türkçe kaynakla herhangi bir şeyi çok fazla öğrenemezsin.
Kesinlikle.
Yani evet, okey, hani Türkçe okuyabilirsin ama kendini geliştirmek zorundasın. Arka tarafta sen kendine bir şeyler kataraktan ilerlemen gerekiyor.
Evet.
Ee, o yüzden okuyabilirsin ama e, eğer hani hiçbir şekilde ben sadece okuyacağım, okulda gösterilenleri, üniversite hocalarının verdikleri şekilde devam edeceğim dersen yüksek lisansa geldiğinde çok zorlanırsın.
Aynı fikirdeyim ve projeleri anlama, genelde dersleri anlama konusunda çok zorlayacağını düşünüyorum. Çünkü çok fazla teorik terim var psikolojide. Çünkü psikoloji budur yani.
Evet.
Ve onun dışında araştırmalarını yaptığında İngilizce bilmek sana çok büyük bir kapsam kattığı için, yani daha kapsamlı bir araştırma yapmaya yol açtığı için İngilizcenin zaten artık bir şart olduğunu hepimiz kabul etmeliyiz bence iki bin yirmi dört yılında.
Aynen.
Bir diğer konumuz ve çoğu öğrencinin, çoğu yurt dışında okumak isteyen öğrencinin merak ettiği bir konu: eğitim maliyetleri ve burs imkanları.
Hı.
İtalya'da eğitim maliyetleri nasıl, burs imkanları nasıl? Biraz bize bundan bahsedebilir misin?
Okey. İtalya'da eğitim maliyetleri şöyle, e, biz dönem her dönem başında ilk önce gelir durumumuzu beyan eden belgeler topluyoruz. O belgeleri e, okula sunmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, o belgenin işte belli aralıklar var. O aralıklara göre e, okula ödeyeceğin meblağ belli oluyor. Ama ben hani şu anda çok fazla bir şey ödemedim. Ve hani hangi açıdan bakarsan bak aslında Türkiye'deki yüksek lisans eğitimlerinden daha her şekilde uyguna denk geliyor. Ne kadar euro bazlı olsa da. Ee, Bir de yine hani burs imkanları açısından aslında iyi ama şu anda çok fazla öğrenci tercih ettiği için bir tık burs almada zorluk çıkabiliyor. Ama ben şey biliyorum yani birkaç tane arkadaşım e, birinci sınıfta burs çıkmadığı halde ikinci sınıfa başlarken birinci sınıf bursunu şu anda yatırdılar. Hani ikinci, üçüncü tekrar tekrar e, bursları değerlendiriyorlar, öğrencileri değerlendiriyorlar aslında.
Hı hı.
O yüzden e, yüzde yüz sana burs çıkacak diye bir şey söyleyemem. Ama burs çıkma ihtimali çok fazla ve hani geri ödeme olmadığı için de aslında güzel bir avantaj.
Evet, aslında burs imkanları Türkiye'ye nazaran baktığımızda K Y K ile vesaire karşılaştırmak istediğimizde gerçekten iyi bir meblağ ödüyorlar ama evet.
Bu arada geri ödeme yaparaktan yine K Y K bursu da alabiliyorsun İtalya'da okurken.
Aslında İtalya'da burs imkanları gerçekten güzel. Güzel bir meblağ ödüyorlar K Y K ile karşılaştırdığımızda ve gerçekten barınmana yetecek, kiran dahil, masrafların dahil yetecek bir meblağ ödüyorlar size. Fakat bunu almak artık gün geçtikçe zorlaşıyor çünkü garanti değil. Aslında garanti ama çok fazla başvuran oluyor.
Hı hı.
Bir sürü sebep oluyor bunu alıp alabilmemeniz hakkında. Çünkü kredilerinize bakıyorlar, ortalamalarınıza bakıyorlar.
Evet.
Bazen soy isim bile etkileyebiliyor kimin ilk alacağını, yaş vesaire. O yüzden çok net bir durum değil ama genel olarak bayağı iyi bir miktarda burs alabiliyorsunuz. Değil mi?
Yani şöyle de düşünebiliriz. Mesela İngiltere'de yüksek lisans yapmak istediğin zaman Fulbright'a ya da e, Jean Monnet'e başvurman gerekiyor ki onları da sınavla vermen gerekiyor.
Hı hı.
E, ama İtalya sana öyle bir zorunluluk sunmuyor. Dediğim gibi sadece belgeleri toplayıp göndermen gerekiyor ve hani kendi içinde değerlendirme yapıyor. Bir de bence hani diğer okulları, ülkeleri bilmiyorum şu anda çok net olarak ama hani Mensa'dan da bahsedeceğim. Yani bence Mensa hani bizim dilimizde yemekhane.
Hı hı. Mensa nedir? Önce ondan bir bahsedelim, evet.
Mensa şu anda e, bizim bulunduğumuz ilde dört tane Mensa var. O mensalarda aslında yemekhane. Günde bir öğün sana e, yemek veriyorlar ve hani burs aldığın zaman bu direkt ücretsiz. Burs, burs almazsan da e, her öğün aynen indirimli bir şekilde yararlanabiliyorsun.
İndirimli ücretleri var. Hı hı.
Peki burslar nasıl işliyor İtalya'da? Eyaletten eyalete farklılık gösteriyor değil mi? Her eyalette farklı bir burs sistemi var.
Evet. Hı hı.
Mesela Torino'da ne var? Torino'da da Edisu var. Pavia'da da Edisu var. Torino Piemonte eyaletinde, Pavia Lombardiya'da ama bazen isimler böyle istisna gösterebiliyor. Lazio'da Disco bursu var.
Hı hı.
Farklı farklı eyaletlerden eyaletlere değişiyor ama meblağ genelde bu bu miktarlarda oluyor. sekiz bin civarı oluyor.
Aynen, aynen.
Ve genelde enflasyona göre ilerlediği için her sene neredeyse hepsi aynı şekilde artış gösteriyor.
Evet.
Yani kısacası burs böyle. Peki biraz da İtalya'da psikoloji okumak için başvuru sürecinde hangi adımları izledin, bize biraz ondan bahseder misin?
Başvuru sürecinde şimdi e, benim okulum yüzde otuz İngilizceydi. Öyle olduğu için ilk önce I E L T S'e girmem gerekiyordu.
Hı hı.
E, ama bazı okullarda başvuru yapacağın okula göre değişiyor. Eğer e, sonradan hani I E L T S'ini sunarsan da yani ona dikkat etmen lazım başvuru sürecinde.
Evet.
Kabul edebiliyorlar. E, ama biz ilk önce I E L T S'i sunduk. E, onu işte altı üstü alman gerekiyor. Ortalama önemli. İşte motivasyon mektubunu yazdım. Ee, başka ve referanslar. Önemli olan bir de referans konusu.
Peki başvuru sürecinde seni en çok zorlayan kısım neydi? Başvuru sürecin miydi? Vize sürecin miydi? Oturma izni sürecin miydi? Bize biraz ondan bahseder misin?
En çok zorlayan süreç aslında saydıklarının hiçbiri değildi. <laughs> Çünkü bence hani oturum izni de evet biraz zor ama bence Pavia geneline bakarsak ev bulmak çok zor. Beni en çok zorlayan oydu.
Evet, Pavia'nın en büyük problemlerinden birisi olan ev bulmak. İrem'i de bulmuş. Bu kadardı. Sana çok teşekkür ederiz İrem Doğan. Haftaya görüşmek üzere.
Teşekkürler.